Nakit 1100 TL destek ödemesi verilecek. Aile Destek Paketi Eylül 2023 Sosyal Yardım Parası hesaplara yatacak. Aile Destek Programı Eylül ayı ödemelerinin ne zaman verileceği ile ilgili ay ortasında araştırmalar hız kazandı. Aile Destek Programı ödemelerinin süresinin uzatıldığını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz süreçte duyurdu. Geçen yılın ortalarında başlayan Aile Destek Programı çerçevesinde hane içinde kişi başına düşen aylık gelire göre değişen tutarlarda ödemeler yapılıyor. Söz konusu destek programının süresinin uzatılması nedeniyle Eylül ayı ödemeleri için araştırmalar yapılıyor. Bu kapsamda, Eylül ayı ödemelerinin ne zaman verileceği ve program bünyesinde yer alan desteklerin detayları merak ediliyor. Eylül 2023 Aile Destek Ödemeleri. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Eylül ayı Aile Destek Programı ödemelerini henüz hesaplara aktarmadı. 850 TL'den başlayan ve 1250 TL seviyesine kadar yükselen Aile Destek Programı ödemelerinin ilerleyen günlerde verilmesi bekleniyor. Eylül ayında da hane içinde kişi başına düşen aylık gelire göre sağlanacak olan destek ödemelerinin tutarları şu şekilde. 450 TL ve altı olanlar, 1250 TL alacak. 450 TL üzeri 911 TL 15 kuruş ve altı olanlar, 1100 TL alacak. 911 TL 15 kuruş üzeri 1372 TL 30 kuruş ve altı olanlar, 950 TL alacak. 1372 TL 30 kuruş üzeri 1833 TL 45 kuruştan az olanlar, 850 TL alacak.